Gelenek yine bozulmadı. Kurbanlıklar kaçtı, acemi kasaplar hastanelik oldu. Van'da Kurban Bayramı'nın ilk gününde 200'den fazla kişi kurban keserken kendini yaraladı. Müküs'te bayram geleneği, helise dağıtımı. Bahçesaray Belediyesi yine geleneği bozmadı. Bayram namazının ardından geceden hazırlanan kültürümüzün en önemli yemeklerinden helise vatandaşlara ikram edildi. Bayramda mezarlık ziyareti ve bayramlaşma geleneği sürdürülüyor. Sabah erken saatlerde kent genelinde kabir ziyaretleri yapıldı. Van'ın ilçelerinde toplu bayramlaşma ve mezarlık ziyaretleri yüzyıllık geleneklerle devam ediyor. Toplu kurban kesimleri bu coğrafyada bir gelenek. Bu bayram da ihtiyaç sahibi ailelere kurban eti ulaştırmak amacıyla Van Umut Kervanı Derneği Toplu Kurban Kesim Organizasyonu düzenledi. Paylaşmanın en güzel hali Van'da yaşanıyor. Gürpınar'da göz kamaştıran doğa, Çalyan Buzul Gölü. Kar sularıyla beslenen berraklığı ve doğasıyla gökyüzüne açılan pencere gibi bir manzara sunuyor. Henüz keşfetmediysen bu bayram rotanı Çalyan'a çevir.